Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor. Özür dilerim. Çok zor video atmak. Bir video atmak için şeyler yapmak zorunda kalıyorum. Yani videoda aksilikler oluyor. Onlarla ilgilenmem lazım yani. Videoda ne bileyim bazıları chatten küfürlü küfürlü şeyler yazıyor. Onları silmem lazım. O Torofel'de arkadaşlar küfür yazılmıştı. O yüzden o video birazcık geç geldi. Aslında bu video önceden çekildi. Ama burada birisi küfür ettiği için onunla uğraştım. O yüzden yani çok video gelmedi. Yani bir daha benim yanımda bulunursanız, benim yanımda olursanız yani chat'e lütfen küfür yazmayın. Chatten yazı yazamam. O sıkıntılı çünkü bazen geliyorlar. Bazen şey istiyorlar. Bana birazcık kasılalım beraber diyorlar. O olmaz arkadaşlar en baştan. Onu söyleyeyim. Biz sadece bu kanalda sadece video çekmek için oynuyoruz. Sadece video. Yani böyle birisiyle isterseniz aranızdan birisi benim oyunuma girebilir. Zaten benim bütün joinlerim açık. Girebilirsiniz arkadaşlar. İsmim Econ111. Sizin için arkadaşlar benim hiç artık oynamayan arkadaşlarımı hesaplarını silerim ve size arkadaş olarak ekleyebilirim. İsterseniz. Yani arkadaşlar korona dönemlerinde video çok aksiliklik geliyor. Chatten küfürler yazdığı için videoyu başka başka bir zaman yayınlamam lazım. Başka bir zaman yayınlamam lazım oluyor. O yüzden arkadaşlar yani bir daha chatten küfür yazmazsanız sevinirim. Neyse şimdi buraları geçelim. Ama arkadaşlar o kadar izliyorsun. Yani yav izleyenlerin %40'ı abone değil. Abone %60'ı abone değil ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir abone tuşuna basmak çok mu zor? Bir beğen butonuna basmak çok mu zor? Bak bu videoyu izliyorsun. Bu videoda çok emek var. Abone ve videoya like atmayı unutma. Sakın. Bak unutma. Yoksa Yoksa çok kötü olur. Bizim videolarımıza katılamazsın. Zaten bizim videolara çok kişi katılmıyor ama isterseniz ben videolara takipçi birileri katarım, yani takipçi sizleri katabilirim. İsterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben istiyorum, ben beraber oynayalım diyorsanız yorumun alta ben deyin. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız abone olup yok. Benimle oyun oynamak istiyorsanız like atıp yorum yazın. Ama benle arkadaş olmak istiyorsanız abone olun. Like atın, yorum yazın. Sizden bekliyorum. Miraç, ilk son Miraç gücünü gösterelim. İlk son Miraç gücünü gösterelim. Bir de arkadaşlar size söylerken odaklanamıyorum, oyuna yapamıyorum. O yüzden çok zor oluyor, bir konuşmam lazım. Şarkı açarak da oynamak istiyorum ama şarkı telifli olabilir diye yapamıyorum. Zaten arkadaşlar benim bir tane videomda telif yemiş. Bir tane TikTok videomda bir tane telifli şarkı çalmışlar. Onun yüzünden o video telif yüzünden izlenmez bir video oldu. Yani arkadaşlar şöyle bir şeyler var. Şöyle şey de var. İsterseniz Tower of Hell çektik. Corridor of Hell çekiyoruz. İsterseniz Roblox'a şunu çek, şunu çek deyin. Oyunu yazıp şunu çek deyin. Ben sizin için çekerim. Yani EXO Miraç Gücü ailesini kırmam. Arkadaşlar birazcık ses gelebiliyor olabilir. Çünkü çok sesli bir odadayım. Televizyon açık olduğu için kapatamıyorum. Kumanda bozuldu bugün. Şansımıza kumanda bozuldu. O yüzden sesi kısamıyorum. Yani birazcık ses gelebilir. O yüzden sesi bozmak için şey yapıyorum. Konuşuyorum, yoksa direkt oyuna dalarım. Ölüyorum. Yapalım. Yapalım. Arkadaşlar bugünlerde bir tane Roblox Kralı diye bir kanal var. Çok oyun hep Brookhaven çekiyor. İsterseniz bir gün Brookhaven çekebiliriz. Şöyle bir şey. Zengin fakir Brookhaven'da.
Burada. <laughs> Güldür güldür bara para valla. <laughs> Selam. Wee. Güldür güldür bara para param. Ya mavi zor değil. Mavi kolay ama sarı kaşı kolay değil lan. Mavi kolay, mavi kolay dedik. Mavi de öldük ya. Şöyle bir, öyle bir şey, böyle bir şey olabilir mi ya? Mavi çok zor, mavi çok zor. Hayatımda en zorlandığım oyun haritası mavi. <laughs> Ben bir şey yapmadım abi. Ben arkadaşlar kamera alabilirsem, bir dakika arkadaşlar. Ha. Kamera alabilirsem böyle yüzüstü gelecek. İsterseniz de mikrofon da alacağım. Yani böyle olmaz artık. Arkadaşlar ne olur bu kanalı 1000 abone yapalım. Ne olur canlı yayın açıp sizlerle Brawl Stars oynamak istiyorum. Gidi gidi. Her öldüğümde arkadaşlar güldür güldür diyeceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey de olabilir. Şöyle bir video konusu da gelebilir. Her öldüğümde acı biber yarış, pul biber yedim. Şu videosu da gelebilir. Bakın arkadaşlar güldür güldür. Lanet olsun. Arkadaşlar şu hani pembede olan adam var ya, gülen böyle takım elbiseli. O az önce en sonda değil miydi? Neden oraya geçti o? Söyler misiniz? Videoda öldü mü? Çünkü ben bakamıyorum videoya. Şeye parkura odaklandığım için göremiyorum. Arkadaşlar şurayı hiç sevmiyorum, şu kısmını. Neden? Çünkü kafam acıyor. Kafam. Kafama vuruyor, ilerleyemiyorum. Ya kırmızıya geçiyorum arkadaşlar ya da yeşile geçiyorum. Uy, güldür güldür. Bara bara bara.
Bye. Arkadaşlar benim ilk bu tip ne lan? Benim ilk videomda hatırlarsanız kanala ilk video bu kanala ilk başladığımda size ne dedim? Harika videolar gelmeye devam edecek. Ay, harika videolar gelecek. Sizin için bu kanalı salmayacağım. O yüzden arkadaşlar sonuna kadar salmam. Çünkü bu kanal 1 milyona ulaşana kadar ben bu kanalı salmam abi. Video, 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 video. Arkadaşlar bir tane şarkımız gelecek. Şarkıyı birazcık şurada özet geçeyim. Eresera saçlara, huyla hulal kaşlara, sözlem dudaklara, üp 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 doyamadım. Arkadaşlar o şarkı telifli değil mi? Değil mi? Şaka şaka, o şarkı değil arkadaşlar. Başka bir şarkı geliyor. Yanıyor günlerim. Yanıyor günlerim. Yanıyor günlerim parça parça. Kalbimde saklanır o binlerim. Bindirimde kalbim. Öyle bir şarkı geliyor. Onu çok da söylemeyeyim yani. Şarkının konsepti bitecek ya. Dil. Gelir gelir. Uytu uytu uytu. Allah seni kahretsin. Selama. Arkadaşlar bu duyduğunuz ses ablamın sesi. Valla. Gelir gelir. La burası kolay. Ben burayı neden kaçamıyorum? Bende mi bir sıkıntı var? Abicim burası kolay değil mi? Bence zor. Evet. Arkadaşlar çay kahve ister misiniz? Böyle öldüm ya. Arkadaşlar çay kahve ister misiniz? Bir dakika arkadaşlar. Yuh yuh ya, evet geldim. Allah Allah, öleceğim. Öleceğim, içimde bir his var. İçimdeki hissi yok edeceğim, yok ettim. Ama içimdeki his geri geldi. İçimdeki his geri geldi arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim mi? Ölmeyeceğim ya, ölmeyeceğim. Şimdi öleceğim kesin. Yemin ediyorum öleceğim. Arkadaşlar ben buradan bittim. 12 dakika olmuş. Çok olmuş. Çok durmuş. Çok olmuş. Çekilmiş. Çirkinleşmiş. Sevilmiş. Sevilememiş. Allah öldüm. Ne be?
Blio, blio, blio.
Ayağıma çok kötü bir şey battı. Aşırı kötü bir şey yaptı.
Yemek sepeti.
Miraç, bu var ya bu.